Yunus Kemal Sönmez geliyor efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Sığmam biraz zor olacak.
Seçeneklerden acaba... Evet oldu. Ne olacak?
Oley.
Kaç kilosunuz?
155 rahat var.
Dünyanın en ağır insanı kaç kilo?
Vallahi bir fikrim yok ama Türkiye'de 320 kiloluk.
Böyle bir soru gelebilir diye.
Vallahi fikirsiz kalacağım bu durumda. <laughs> Kendimi bir deneyebilirim ama orada şıklar arasında olmayacağım herhalde.
Merak etmediniz mi? Adana'dan katılıyorsunuz.
Evet.
Kebaplar mı sizi bu hale getirdi?
Yok kebaplar değil, ben memur çocuğuyum. Bulgur pilavı bu hale getirdi beni.
Ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Öğrenciyim.
Nerede?
Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda opera ve şan.
Opera ve Şan.
Aynen.
Çukurova Üniversitesi'nde var. Başka nerede var? Ankara'da var, İstanbul'da var.
Var, Mersin'de var.
Mersin'de de. Opera binası da var Mersin'de.
Hı hı.
Adana'da var mı?
Adana'da opera binamız maalesef yok. Senfoni orkestramız var ama opera yok.
Kaçıncı sınıftasınız?
Lisans 2'ye geçtim bu sene, 3. senem.
Nedir? Tenor herhalde.
Tenor.
Tenor. Neden böyle şişman olurlar operacılar? Özellikle tenorlar.
Aslında şehir efsanesi o. <laughs> Bu işin istediği de fit bir vücut. Hani görsel sanat olduğu için sonuçta sahnede insanlar güzel birisini görmek istiyorlar.
Yani diyaframla falan ilgisi var mı demek istiyorum. Tabii var, zayıf tenorlar da var ama.
Yok. Pek faydasını göremedim ama <laughs> şişmanlığın.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
İstanbul'a tek başıma geldim ama burada kuzenlerim var, onlarla birlikte stüdyoya geldim.
Evet, kuzenler biraz uğurlu geliyorlar. İnşallah onlar da uğurlu gelir sizin için. Merhaba, hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
İsmim Burak.
Burak.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz Burak?
Ben öğrenciyim.
Siz efendim?
Ben doktorum.
Peki Emre. 500 lira ödülle başlıyor. Siz soruları bildikçe ödül katlanıp 12. soruya gelindiğinde 1 milyon lira oluyor. Seyirciye sormak istiyorum, telefonla danışmak istiyorum ve yarı yarıya joker haklarınız var. 7. soruya gelip 15 bin lirayı cebinize koyduktan sonra bir jokeriniz daha olacak. O da çift cevap jokeri Emre Sönmez. Yarışmaya başlıyoruz. İlk soru geliyor. Süre 15 saniye. Antakya yöresine özgü sıcak olarak servis edilen tel kadayıfa ne ad verilir? A. Kete, B. Tulumba, C. Cezerye, D. Künefe.
Cevap veriyorum. D künefe son kararım.
Bazen eleştirileri okuyorum. Yani yarışmacıyı biliyorsunuz işte o yemeği çok sever, künefe sordunuz gibi.
Hataylıyım.
Öyle bir şey yok aslında.
<laughs> Evet.
Hataylı mısınız biliyorsunuz? Yani böyle bir şey yok. Bunlar tesadüf. Hakikaten tesadüf. Çünkü önceden size gelecek soruların 12'si de şu anda yukarıda belli.
Kesinlikle şans.
Ama size ama ötekine. Her neyse.
Umarım böyle devam edecek. <laughs>
Geliyor soru, ikinci soru. Çilingirlerin ve hırsızların kilit açmakta kullandıkları alet hangi hayvanın adıyla anılır? A. Maymun, B. Kedi, C. Arı, D. Köpek.
Cevap veriyorum A. Maymun son kararım.
Üçüncü soru, artık süreniz 45 saniye, geliyor soru. Futbolda golcü sporcunun bulunduğu mevkiye ne ad verilir? Yani değil mi? A. Stoper, B. Libero, C. Forvet, D. Defans.
Cevap veriyorum C. Forvet son kararım.
Ülkemizde spora olan ilgi çok yoğun olduğu için de spor soruları, yani ne kadar çok yarışmacıdan yana soruları hazırlayan arkadaşlarımız anlayın yani.
Kesinlikle.
Hakikaten çok çok ilgi var özellikle futbola.
Özellikle futbol.
Geliyor dördüncü soru.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden
Dinlemekte olduğunuz müzik hangi filme aittir? Efendim?
Issız Adam.
olamazdın.
<laughs>
A. Issız Adam, B. Babam ve Oğlum, C.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile
Romantik komedi, D. Aşk Tesadüfleri Sever.
A. Issız Adam son kararım.
gülsün sana gülüm.
Evet, geliyor beşinci soru, değeri 5000 lira. 2010-2011 Milli Piyango yılbaşı ikramiyesi kaç Türk lirası idi? Yani en büyük ikramiye.
Hı hı.
A 10 milyon, B 15 milyon, C 25 milyon, D 35 milyon.
Hmm.
Telefon joker hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii kullanabilirsiniz. Biz önce jokerlerinizi tanıyoruz. Cihan Akbulut, İnci Şanlı ve Onur Kök. Bunlardan hangisi Milli Piyango İdaresi'nde çalışıyor?
Hiçbirisi çalışmıyor ama.
Hangisi Milli Piyango bileti alıyor devamlı?
Cihan Akbulut'tan bekliyorum.
Peki arıyoruz Cihan Akbulut'u.
Dener.
Siz bu arada şu operacı sesiyle biraz önceki şarkıyı söyler misiniz bize? Hani telefon bağlanırken.
Ya ayıp olur ya.
Bir söyleyin. Belki camlar kırılır, dekor bozulur.
Anlamazdın, anlamazdın falan gibi. Ama daha fazla devam etmeyeyim. Hakikaten şarkıya da saygısızlık aslında.
Henüz camlar kırılmadı. Bir başka bir şey lütfen.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una mobile. Hadi Cihan ara artık.
<laughs> Evet, aradım. Alo.
Alo.
Cihan Akbulut'la mı görüşüyorum?
Evet, benim Kenan Bey.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Neredesiniz şu anda?
Adana'dayım, evimdeyim.
Adana'dasınız. Siz de opera öğrencisi misiniz?
Yok, ben uluslararası ilişkiler öğrencisiyim.
Evet. Yurt arkadaşınız falan mı?
Hayır, benim liseden sınıf arkadaşım.
Peki. Bir soru soracak Emre Sönmez size, Cihan Akbulut.
Tabii.
Siz de 30 saniye içinde cevap vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Geliyor. Kolay gelsin efendim. Soru şu. Buyurun.
Cihan, 2010-2011 Milli Piyango yılbaşı ikramiyesi kaç liraydı? A 10, B 15, C 25, D 35 milyon. Almışsındır diye umuyorum ama bilet.
Acaba, acaba ne kadardı ya?
Aslında alırdı ama loto falan da çok denerdi.
30, 35 milyon TL.
Son anda bir 30-35 gibi bir laf işittim. Siz de işittiniz mi?
Ben de işittim ama sonucunda geri dönmek var. Ben bir de seyircilere sormak istiyorum.
Asıl joker oydu bence. Evet. Soru şu. Stüdyodaki seyircilerimiz. 2010-2011 Milli Piyango Yılbaşı ikramiyesi, büyük ikramiyesi kaç liraydı? A 10 milyon, B 15 milyon, C 25 milyon, D 35 milyon.
%70 küsur 35 milyon dedi, tıpkı arkadaşınız gibi.
Aslında normal şartlarda jokerleri kullanmaya <laughs> devam ederdim ama 15.000'e kadar çünkü hepsini denemeye kararlıydım. Ama yine de burada bir delilik yapayım ben. Seyircilere güveneyim. D 35 milyon.
10 saat.
Son kararım.
Evet, biraz cılız kaçacak ama şu anda kazandığınız ödül 35 milyonun yanında cılız olacak. 5.000 lira ödül kazandınız. Aklınızda olsun.
O da güzel.
6. soru geliyor. Değeri 7.500 lira. Emre, yarışma bitti biliyorsunuz. Ama bir sonraki programda sizinle devam edeceğiz. Biraz daha iyi olacak belki. Ayrıca çok da iyi bir yarışmacısınız. Biraz önce gergindi her şey. Tam 250 bin liralık soru üzerine böyle sorsam mı, söylemesem mi, söylesem mi acaba diye gerilmişken çok iyi geldiniz yarışmaya.
Alıştıktan sonra daha rahat oluyor.
Teşekkür ederim. Devam edeceğiz sizinle. Bir önceki programda Emre Sönmez'le yarışıyorduk. Şimdi Emre Sönmez'le yarışmaya devam edeceğiz. Emre Sönmez geliyor. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Evet, yerleştik. Evet, görüşmeyeli ne haldesiniz Emre Sönmez?
Daha iyi diyelim.
Daha mı iyi? Neşeli, eğlenceli biriydiniz. Heyecan yok da hiç.
Ha, kendimi odaklayabildiğim zaman kaptırabiliyorum hani ama
Evet, Emre bir opera öğrencisi, şan öğrencisi diyelim. Mersin'de, Adana'da okuyorsunuz, Çukurova Üniversitesi'nde.
Adana'da.
Evet, kiminle gelmiştiniz yarışmaya? Kuzenleriniz vardı. Yine onları görüyorum. Sizler de hoş geldiniz tekrar. Emre, 5 soru sormuşuz. 5.000 lira ödül kazanmışsın. Ve 2 joker kullanmışsın. Seyirci jokeri ve telefonla danışmak istiyorum jokeri. Şimdi gelecek olan soru 6. soru, ödülü 7.500 lira. Yarışma başlıyor değerli seyircilerimiz. Ve 6. soru geliyor. Kerkenez ne tür bir canlıdır? A. Balık, B. Böcek, C. Kuş, D. Kurbağa.
Kullanır mısınız kerkenez kelimesini?
Yo, öyle bir alışkanlığım yoktur ama.
Duydunuz mu hiç?
Duydum. Ben mecburen %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve bilgisayar iki yanlış cevap seçeneğini çıkarıyor. 20 saniye.
Gözümü kapattım. B böcek son kararım.
Kerkenez ben kuşum diye bağırıyordu. Emre.
Vallahi hiç kullanmayı düşünmediğim, ihtiyaç duysaydım eminim anlamını araştırırdım.
Merak etmediniz değil mi? Evet, insan herhalde kerkenez lafını duyunca nedir bu, ne değildir, kuş mu, balık mı?
Bundan sonra hiç unutmayacağım.
<laughs> Evet, doğru. Teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için. 1000 lira ödül kazandınız. Başarılar dilerim Emre. Ve de biraz zayıflamanı tavsiye ediyorum. Eğer bir opera sanatçısı olursan buyurun.
Elimden geldiğince.
Teşekkür ederim.